Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şahika. Umarım herkes çok iyidir, çok sağlıklıdır, güzel bir günden geçiyordur. Arkadaşlar bugünkü konumuz ex partneriniz neden hala sessiz? Niçin bir aksiyon almıyor? Onu durduran, onun size gelmesi için çıkacağı yolda onu engelleyen şeyler nelerdir? Bunlara detaylı olarak bakacağız. Tabii ki güncel duygu düşüncelerine de bakacağız bu kişinin. Ama siz platonik olduğunuz birisi için beni dinleyeceksiniz ya da hala hazırda devam eden bir ilişkiniz için bu videoyu açtıysanız bu videonun konsepti dışında kalıyorsunuz. Sadece ex partnerler üzerine yapacağımız bir açılım olacak. Böylelikle e, sınırlandırarak konuyu bu sefer birazcık daha konsepti birazcık daha sınırlandırarak daha e, özel bir bakım gerçekleştirmeye çalışacağım. Ama siz derseniz ki Şahika olmaz, ben daha da özel bir bakım istiyorum, kendime yönelik bir bakım istiyorum. O zaman açıklama kısmında zaten profil linkim mevcut. Şimdi ex partnerinize niyet alın arkadaşlar. Düşünün, odaklanın bakalım. O şu an nasıl bir halde sizinle ilgili? Nasıl bir halde? Şu an mevcut nasıl bir enerjiyi paylaşıyor? Saf bir aracı olmaya niyet ediyorum. Bana gelen bilgiyi en basit, saf ve anlaşılır şekilde aktarmaya niyet ediyorum. En doğru bilgi benimle birlikte, bizimle birlikte olsun. Bir kere geçmişte yaşadığınız dakikaları, paylaşımda bulunduğunuz anları özleyen bir halde arkadaşlar. Yani sizinle bir tartışmayı bile özlemiş, bir şeyi konuşmayı, hatta bir konu hakkında mutabık olamamayı, tartışma halini bile özlemiş. Çünkü aranıza derin bir iletişimsizlik girmiş olabilir. Ben bu iletişimsizliği görünce gerçekten belki de yalnız ve birbirimize gıcık ola ola geçirdiğimiz vakitleri dahi özledim ki ben güzel geçirdiğimiz vakitleri de özledim. Hayatımda olma, olma şeklini, bana sunduklarını, bana verdiklerini, bana duygusal olarak tattırdığın hisleri, bunların hepsini özledim ve bunları aktif olarak düşünüyorum. Geçmişte geçirdiğiniz dakikaları çok fazla düşünme, buraya kafa yorma durumu var. Hani ee, geçmiş üzerinden olasılık türetme halinde bu insan daha çok. Aslında gelecek üzerinden olasılık türetiriz biz insanlar olarak ama bu kişi geçmişte şunu da şunu da yapabilirdik, şunu işte yapmazdık, onun yerine şunu yapardık tarzında e, bir olasılık üretmeye çalışıyor geçmişinizle alakalı. Hmm. Yani sizin gibisinin karşısına çıkmayacağını düşünüyor arkadaşlar. Yani daha önceki ilişkileri, ilişkileriyle karşılaştırdığında, bugün gündelik hayatta e, arkadaşlarının ilişkilerine baktığında sizin gibisini kolaylıkla ve rahatlıkla sanki bulamayacakmış. O yüzden siz onun için sanki yegane ve tek e, özel şeymişsiniz gibi size bir bakış açısı gelişmiş bu kişide ve aranızdaki durumun birazcık bu kişi nezdinden bakacak olursak ruh eşi bağlantısını da barındırdığını söyleyebilirim. Tabii ki buralar detay ister. Yani herkese uymak zorunda değil buradaki yorum tabii ki. Bunu özel olarak e, sorabilirsiniz. Hani neden bunu yaşadık diye tabii ki. Ama böyle bir bilgi de alanda var. Hani kimileriniz için burası uyacaktır diye ben yine de söylemek istedim arkadaşlar. Peki genel olarak geçirdiğiniz dakikaları, sizinle bir şey çok uzlaşmak istiyor. Bir şeyi konuşmak, benim bu içimde kaldı. Ben bunu hemen hızlı bir şekilde aslında tolere etsem ya da hızlı bir şekilde hemen e, halletsem, konuşsam aslında belki de biz tekrar bir araya gelebiliriz ama ben bir türlü bunu konuşamıyorum. Devamlı bu adamın yönünün geçmişte olduğunu size söyleyebilirim. Geçmişe e, doğru bakan birisi. Adam diyorum ama tabii ki karşınızdaki kişi kadın da olabilir. Yani fark etmez. Peki sen e, güncelde gerçekten hangi his içerisindesin? Duygularını aç biraz bize. Neler hissediyorsun? Hmm. Bir beklenti, bir beklemek, umut hissediyor arkadaşlar. Daha çok umut etmek, hayallerinde sizi yaşatmaya çalışmak. Ee, size, sizinle mesela bir hafta sonra işte şurada karşılaşsak, şöyle çay kahve içsek ya da ben ona gitsem, hani aramızda neler gelişir acaba diye bir merak, bir heyecan. Kalbindeki duygular daha çok bunlara yönelik. Ve gözünün yolda olması birazcık sizden bir haber beklemek ve size sanki işte ben şu konuyu açıp söylesem, özellikle kafama takılan konuyu, kendimi iyi ifade edemediğimi düşündüğüm konuyu açıp söylesem acaba bana nasıl bir tepki verir? Ben birazcık bekliyorum. Hani ben şu an acaba bir verip nasıl iki alabilirim? Bir taşla nasıl iki kuşu vurabilirim? Biraz bunların hesabını yapıyorum ama bunları samimiyet çerçevesinde yapıyorum. Yani herhangi kötü bir niyet ortaya koymadan sadece iyi niyetli bir şekilde ben e, şu an olaylara bir çocuk gibi yaklaşıyorum. Belki de bir büyük bir adam gibi, belki de bir erkek gibi, hani niyet işte cinsiyeti erkek tabii. Yaklaşıp belki de sorumluluk almam gerekiyor. Ama bunun için henüz kendimi çok fazla hazır hissetmiyorum. Ben o yüzden sorumluluk almaktan ziyade onu bir süre daha hayallerimde yaşatayım. Şimdi arkadaşlar kimileriniz bu, bu arkadaşı rüyanızda görüyor olabilirsiniz. Ansızın aklınıza geliyor olabilir. Birden ya kafamda hiç yok, ne alaka burada adını gördüm falan hani e, diyor olabilirsiniz. Saate baktığınızda devamlı on yedi on yedi on üç on üç falan buluyor olabilirsiniz. Bilin ki bu insan size telepati yoluyla bir şeyler göndermeye çalışıyor. Şu an her ne kadar aranızda iletişimi kopmuş insanlar da var. Ama her ne kadar iletişiminiz olmasa bile hala kalpten, hala bilinçten bir mesaj gönderme, bir telepati kurma durumu söz konusu bu kişide. O yüzden siz onu bu kadar çok baskın bir şekilde hissediyor olabilirsiniz. Bu onun e, bir karmasını etkiliyor ve tetikliyor olabilir arkadaşlar. İlla sizinle alakalı olacak diye bir şey yok. Hani devamlı yedi yirmi dört aklınıza gelme durumu varsa bilin ki bu tek taraflı bir şey değil. Aksine siz onun etkisini hisseden taraf olabilirsiniz. Alıcı pozisyonunda olduğunuzu görüyorum. Şu an birazcık Her ne kadar o kendi hayatında gibi görünse de hala içerilerde size karşı bir mesaj gönderme. Belki ayna karşısına geçip sanki sizinle konuşuyormuş gibi konuşmalar yapma. Yani insanların fantezileri değişik olabiliyor arkadaşlar. Bu tarz şeyler de olabiliyor. Yadırgamamak lazım. Yani bu yüzden onu çok fazla hissetme durumu yaşıyor olabilirsiniz. Onu çok fazla düşünen arkadaşlarım var çünkü bu şu an beni dinleyenlerin arasında. Peki, madem bu kadar hayallerinde yaşatıyorsun ve madem bu kadar konuşmak istediğin bir konu var, özlediğin, peki seni engelleyen şey nedir? Sen neden sessizsin madem öyle? Neden sessizsin? Bunun sebebi nedir? Ani bir karar almak istemiyorum. Çünkü benim bir sonraki hamlem kesinlikle iyi ya da kötü bir son olacak. O yüzden ben ani ve fevri bir şekilde hamlelerde bulunmaktan ziyade birazcık daha sanki hızlı karar almaktan ziyade aklım başında hareket etmeye çalışacağım açıkçası. O yüzden ben kendime bu konuda dizginlemeye çalışıyorum diyor. Ama alanda şöyle de bir bilgi var arkadaşlar. Bu kişi ex partnerine, yani sizin ex partneriniz kendi ex partnerinden bir dönüş, bir mesaj almış ve kafası biraz karışmış, enerjisi biraz karışmış vaziyette olabilir. Bu da gelen bir diğer bilgi. Herkes için uymak zorunda değil. Tekrar söylüyorum. Tabii ki bunlar özel bakım ister ama ya bunu da bilin arkadaşlar. Böyle bir durumu da olabilir. Ama en nihayetinde herkes için genel konuşacak olursam buradaki kişi ben ani ve fevri bir hareket yapmayayım çünkü yaptığım şey e, dünya, yani bir sonuca varacak. Ve ben bu sonucu iyi bir sonuç olsun isterim bu kadar özlemim iç, işin içindeyken. O yüzden ani, fevri bir anlık tutkuyla, bir anlık hevesle hareket etmekten ziyade kendi duygularımı şöyle bir dinleyip acaba bu sadece bir tutku mu, sadece bir arzum yoksa işin içinde devamlılık var mı benim duygularımda? Çünkü şöyle böyle davranamam. Artık kritik bir noktada bizim ilişkimiz. Bir var bir yok tarzında bir durum olmaz. Yani geri dönüşsüz bir yola da e, girilebilir. İşte bu yüzden ben her ne kadar heveslensem de tutkulansam da ona karşı tutku da çekim de hissetsem bir dizginleyip bir parça durup acaba bu devam ediyor mu? Ben bu duyguyla baş edebiliyor muyum? Baş edemiyorsam ondan sonra belki de bir aksiyon alma kararı alabilirim diyor. Peki bu sessizliğe rağmen <laughs> asıl soru. Senden bir mesaj gelir mi? Bir arama gelir mi? Sen elini taşın altına koyar mısın? Bu kadar heyecanlanmaya, bu kadar hayallerinde bu, bu kişiyi yaşatmana e, binaen. Arkadaşlar elinizi kalbinize götürüp sorun lütfen. Şu an videoyu durdurup şöyle bir sorun. Size adım atar mı? Bunun cevabını kalbiniz zaten biliyor.
Çok düştü, almayacağım. Ama bir kart daha almak istiyorum. Ya bu alan henüz tam anlamıyla açılmamış. İki ara bir derede kalmalar var evet ama buradaki e, sizin özellikle de bir parça yumuşayabileceğinize olan inancı pekişirse size bir adım atabilir. Ama sizi şu an sert ya da kararından emin ya da kendini geri çekmiş ya da aksiyon alsam hemen beni e, ilga edebilecek pozisyonda birisi var karşımda. O yüzden biraz aksiyondan da geri durmak sanki önemli bir etki aramızdaki diyor bu kişi. O yüzden hızlı hareketlerden kaçınıyor ama burası ya kesinlikle adım atmaz diyebileceğimiz bir alan değil. Tabii ki özel bakım ister ama bu kişi adım atabilir arkadaşlar. Ama ki bazılarınız için bir e, iki her iki banttan da anlatacak olursam eğer, bazılarınız için bu kişinin değer verdiği bir ikinci kişi ortaya çıkacak olabilir. O yüzden kararsızlık yaşayabilir. Aslında ne biliyor musunuz? Bu kişi biraz elini çabuk tutmalı. Tekrar e, bir aşk yaşayabilmeniz için, tekrar güzel bir e, ambiyans içinde olabilmeniz için açıkçası arkadaşlar. Bu şekilde gördüm. Kendinize lütfen çok dikkat edin. Heveslerini dizginlemeye çalışan birisi var karşınızda. Yoksa bu özlem ona çok büyük adımlar attırabilir. Ama mantıklı ve absürt olmayan bir harekette bulunmak daha doğru olacağını düşünüyor. O yüzden şu anki duygularımla hareket edemem. Yoksa başa çıkamam diyor bu kişi. En bariz sessizliğinin sebebi bu ve diğer taraf için de eğer toparlayacak olursak bir diğer taraf için de sizin ex partneriniz kendi ex partnerinden bir dönüş almış ve enerjisi şöyle biraz karışıyor olabilir arkadaşlar. Bu durumda sizin ne yapacağınız çok önemli. Peki bana beni dinleyen tarafa tavsiye nedir? Peki siz ne yapmalısınız bu durumda? Arkadaşlar, e, mücadele etmekten kaçmayın. Yani eğer gerçekten de içinizde bir şeyler kaldıysa ve konuşmak istiyorsanız, mücadele etmek istiyorsanız edin. Gidin konuşun mesela. Bu sizin kafanızı ve vicdanınızı rahatlatır. İlk etapta sizi memnun da etmese de sonraları sizi çok daha rahatlatabilir. Ben bu yola girmem Şahika diyen arkadaşlarım içinse. Evet, şu an belki üzgünsünüz. Belki şu an kalbiniz yalnız hissediyor. Belki onu hala arıyor. Belki burnunuzun deliği sızlıyor. Böyle çok gözleriniz doluyor.
Ee, belki onun gibi biriyle hayatta bir daha karşılaşamayacağınıza inanıyorsunuz. Kalbiniz her ne kadar ona ısınmış olsa bile bu durumu yaşayan sadece siz değilsiniz. Sizin gibi birçok kişi aynı durumu, aynı duyguları bir başka kişiye karşı yaşıyor. İlişkiler, bu yaşadığınız ilişki bir başkasının hayatıyla benzer bir ilişkiydi. O yüzden yalnız değilsiniz. Çevrenin desteğini almaya çalışabilirsiniz. Çevreyle bu konuyu konuşabilirsiniz. İçinizde dağ olmasın bu durum. Yoksa duygularınızı bastırırsınız. Bu istediğimiz bir şey değil, tıkanıklık yaratır. Hayır, çevrenizle konuşun. Çevrenizde konuşacağınız birisi yok mu? Tabii ki tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Ya da bir ilişki danışmanlığı alabilirsiniz. Ama birileriyle bu konuyu konuşun. Çok fazla kendinize kapanmayın arkadaşlar. Belli ki hala böyle içinizde çok onu atmak istiyorsunuz ama onu bir yerde de tutan bir tarafınız var. Ee, burayı şifalandırıp burayı da sarmak lazım. Siz her ne kadar onu belki de affedilmeyecek bir şey yaptı, bu noktadasınız ama bir tarafınızın onu sevdiğini ve onu özlediğini kabul edip o tarafı da sarmaya çalışın. Oradan da kendinize bir sarılın arkadaşlar. Bu size şifayı getirecek. Ve bu kişiye karşı lütfen çok büyük beklentilere girmeyin. Çünkü beklentilerinizi bu kişi karşılayacak olmayabilir. Sizde belki de bir yara açtı. Belki sizin kalbinizi kırdı ama kişi kendi yarasını ve kendi modunu düzeltmek, kendini iyileştirmekle sorumludur. Bunun için ona kızmayı bırakabilir misiniz? Elinizi şöyle kalbinize götürüp bir sorun lütfen arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Hepiniz nadidesiniz. Hepinizin çok güzel enerjisi var. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize lütfen çok dikkat edin. Başka okumalarda görüşürüz. Hoşça kalın.